Merhaba sevgili yaylar, kendinize yakın gördüğünüz kişilerle aranızdaki iletişim ve haberleşme trafiğinin artması mümkün. Konuşacağınız, tartışacağınız veya paylaşacağınız birçok şey olabilir. İş yaşamınızda da önemli bir iş sözleşmesini sonuçlandırabilirsiniz. Bugün on bir Mayıs iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay, güne bağımsız ve idealist enerjiler veriyor. Hem bireysel özgürlüğümüz hem de toplumsal değerler ve ideallerin etkisinde olabiliriz. Arkadaşlarımız ve grup çalışmaları ön planda olabilir. Kova burcundaki Ay, sabah erken saatlerde Koç burcundaki Uranüs'le sekstil açı yapacak. Sabah saatlerinde hareketli ve heyecanlı enerjiler sürpriz bazı kavramları gündeme getirebilir. Öğleden sonra Ay, Boğa burcundaki Güneş'le kare açı yapacak ve son dördün fazına ulaşacak. Geçtiğimiz ay başlamış konuların sonuçları ile ilgilenebilir, bazı değerlendirmeler yapabiliriz. Belirsiz konular netleşebilir. Duygularımız ve isteklerimiz arasında denge kurmakta zorlanabiliriz. Rasyonel bakış açısı kararlarımızda etkili olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz